Hepinize merhaba arkadaşlar.
O da bu kadar bağırma.
Ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, oynuyoruz.
Ben oynuyorum arkadaşlar. Adım Eren.
Yalan diyor arkadaşlar, ben oynuyorum.
Oğlum. Hadi anlatmadan ben oynayayım.
Ben oynuyorum ben.
Şimdi pro olduğumu görün arkadaşlar.
Yalan diyor. Yalan diyor arkadaşlar.
Uy, Morsen'e fake attım be.
Ya. Ama.
Öldüm lan. Arkadaşlar gol yiyoruz.
Ben yok, yemeyiz.
O yemedik lan.
Yemeyiz yemeyiz. Yemeyiz. Ya o kadar da bot değiliz yani.
Şişko var ya.
Ama bunlar çok iyi oynuyor.
Oğlum ben bir iki defa oynadım ya. Ben ilk defa oynayacağım. Ama o kadar da bağırma. Evet.
Lan.
Argeş Noob arkadaşlar. Ben bütün VS'lerde ben onu yendim.
Ya. Yalan diyor.
O şeyi anlatmam lan ben.
Lan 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 lan.
Ben onu Morty'yi öldürecek onu. Attı lan Carlos.
Öldürdü mü? Carlos ne var? Carlos.
Roberto Carlos. Arkadaşlar burada hileli oynuyoruz.
Evet. Hileli oynamasak normalde oynayabiliriz.
Normalde oynanır yani.
Bir video çekeriz normalde.
Ama oto basma.
Ama atamazlar.
Aşağı görmüş olduğunuz gibi bu görüyorsunuz her zaman oto basıyor.
Ya. Ah, otom bastım.
Bas bas ultini, bas ultini.
Bak ben o kadar mal değilim ulti basacak kadar.
Ha, evet, ben şimdi Morty'ni onu öldürecek. Artistlik yaptı orada bilerek. Bugün bas aksesuarını, bas aksesuarını yapıştır. Aşağı noob ya.
Of ya. Yedik bir tane gol. Bir şey olmaz, 1-1. Yine kazanacak mıyız? Kazanacağız belki. Allah bilir artık arkadaşlar. İyi oynadığımıza göre. Bakın. Bak, kayboldu. Aman oha. Nasıl oraya gitti?
Orada birisi var galiba. Attı mı?
Aldık aldık.
Hatta Stiko.
Sanki orada birisi var gibi ama. Öldüreceğim. Aman. Yok yok. Küfürleri sansür atak. Ne sansür?
Evet, ben bilmiyorum ki edit yapmayı.
Bilmiyorum ben. Ben biliyorum.
Hadi. Edit yapmayak ya.
Tam. Ama küfür de etmeyeceğiz çok. Az edelim.
Ben etmeyeceğim ki. Etmiyorum ki zaten.
Zaten o kadar da mal olmayız. O kadar şerefsiz olmayız.
Hı, Allah Allah. Yo çok kasıyor. O gol olmaz ki.
Sen öldürmedin.
Ben öldürmedim ama yine gol olmasını engelledim. <clears throat> Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yalan itiraf etti, ben oynuyorum.
İşte ilk başta bu şimdi bu oynuyor. 1-1 durum.
Durum 1-1 bakın. Bakın ne güzel kazanıyoruz. Yani gol mü olacak o şimdi?
Senin yaptığın en büyük hata.
Aa hayır bak ama arkadaş olmaya çalışıyorsun.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Şimdi bu oynayacak bu çakal.
Dumalan. Şimdi en sevdiğim karakteri alacağım.
Şey
En sevdiğim karakter Emz. Emz almıyor.
yalan atıyor.
Yalan atmadan en sevdiğim karakterimiz değil mi?
En sevdiğin karakter Dynamike. Ha? Şey evet.
Benim. Benim Dynamite değil oğlum. Benim en sevdiğim karakterim. Evet şimdi birazcık mega kutu açalım.
Ama zaten oh oh eben nikah. İstediğin kadar yaparsın. Baksana elmaslara arkadaşlar.
Evet.
Paralara bak.
Oğlum bağırma bağırma.
Hadi hadi hadi.
Alalım. En sevdiğim kostümü alacağım.
Şey.
Cersei Mortis.
Hı hı.
Şimdi aşağı proluğuma bakın. Bak da vursam oraya ağzını açacağım.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim sonda.
Görüyor musunuz? Alan duvara takıldı.
Bakın size sonda bir önemli bir şey söyleyeceğim. Bir bilgi.
Evet çabuk gelelim. Gördün mü nasıl kurtardım arkadaş? Gözlerine inanamıyorum. Selam diyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi proluğu görüyorsunuz. Lan!
Ah prosun.
Beni çekti.
Yarrak pro.
Oğlum bak. Evet gole gidiyoruz arkadaşlar. Gole gidiyoruz.
Gole gol.
Lan trick shot atacaktı bu.
Gole. Ne oldu lan, ne oldu? Gol mü lan? Gol mü lan?
Lan ağzına sıçarım ha seni.
Gol mü? Tamam tamam.
Sileceğim lan o hesabı.
Tamam ne olacak yapma.
Evet.
Hadi of be. Oğlum o kadar da bot olmazsın ya.
Bana bot diyor. İki kişi oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bot bu. Tabletini alacak mı? Tablet alacağım. Ne lan?
Şimdi orada şey var, cin var.
Yine alırsın yani.
Cine selamünaleyküm diyorum.
Yine alırsın, o kadar basit.
Evet bon diyoruz. At bana at bana. Lan oğlum.
Attı.
Bir tek shot golü atar mıyız?
Atamazsın. Atamazsın. Aha kapattı orası Sprout.
Ya kapattı ya.
Mal.
Bro öldür onu baba.
Ah, öldü baba. Lan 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 lan.
Bir tek shot.
Direkt shot atarız. Direkt shot.
Aa, atamadım.
Mal oğlum sen malsın ya. O kadar botsun ki.
Oğlum açım daraldı. Nasıl atayım? Sen tek shot atmayı bilmiyorsun lan. Lan.
Ama trick shot kendi uydurdun. Ben nasıl öğreneyim?
Aa neyse bu.
Uydurduğum şey hapsoldun oraya bak mal gibi.
Hemen aksesuara basıyorum.
Sprout. Sprout mal oldu. Ana.
Ya abi ya.
Ne oldu lan?
Ballarına bak.
Daha bir gol atamadın. Bal değil o. Bir gol atamamışsın. Ben orada ben atmamışım ama daha ben orada en azından bir bir baksana.
Sen attın bana. Ver de ona, ver de ona. İşte bu ne oldu? Evet arkadaşlar.
1-1 1-1 1-1 1-1 1-1 1-1.
Çok güzel bir kapak koyduk. Sizinki de 1-1 bitti. Ha, siz zaten kaybettiniz 2-1.
Bekle bekle sanki kaybetmeyeceğim.
Selam. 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 Bum. Bum.
Arkadaşlar sonunda çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Lan öldüm.
Yani.
Oo, trickshot atmayı denedi olmadı. Lütfen gol atmayak ya. Ben de son gol atmak istiyorum. Atma.
Verin arkadaşa.
E işte bu. Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi önemli bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar yine ben oynayacağım çünkü o iki defa oynadım.
Ya arkadaşlar şimdi.
Oğlum buramda şey var. Hayır ben şey yapacağım. Sen iki defa yaptın.
Alma Allah. Ne oldu lan?
Sen Alaşa'da bir de savaş topu. Hı hı. Sen de iki defa yaptın.
Bir kez oynayacağım.
Zaten Mustafa.
Koydum.
Serseri. Sen lan.
Ne oldu lan? Selam sana soktular.
Ayıp ya.
Allah. Bak girdi mi? Girdi mi?
Kes lan. Silerim o hesabı.
Girdi mi?
Siz kaybettiniz mi?
Zaten koleti ben çıkardım. Ne? Ne boş yaptın?
Ben çıkardım. Kim büyük kutu açtı? Kim o kadar emek sarftı o büyük kutu için?
Emek sen yaptın ama o büyük kutuyu açan benim.
O büyük kutuyu ben bastım en son.
Ya yürü git ya. Kodum yalancısın.
Sensin lan. O hesabı da sileceğim şimdi.
Ah! Girdi.
O hesabı da şimdi sileceğim. Sileceğim.
Verir miyim? Verir miyim sence?
Verme.
Nasıl sileceğim vermesen?
Gireceğim tableti. Sil. O çarpı şeyine basacağım.
Verecek miyim ben?
Ne?
Tableti vermem.
Verme.
Nasıl sileceğim o zaman vermezsem?
Çok kolay oğlum. Basacaksın oraya bitti.
Nereye?
Sana.
Allah. Tamam vermezsem nasıl alacağım? Nasıl kapatacağım sileceğim?
Ama o çarpı şeyine basacaksın. Sil ile geri al tuşu var. Ben sil diyeceğim.
İşte ben vermeyeceğim. Nasıl sileceğim?
Çünkü o tabletin hesabı. O tabletten hemen silebilirim şu an.
Sileceğim peki.
Sileceğim. Sen çünkü sen kaçtın.
Artık o da senin düşüncen. Ben bir şey yapamam. Arkadaşlar altın kral. Altın kanat. Altın kanat olduk.
Şaka yapmıyorum. Yapmayacağım. Ama sana bir daha tokat atsam ama. Tamam mı?
Ya çok yapmak ya.
Tamam mı?
Arkadaşlar video bitiriyoruz. Şaka şaka.
Ya tamam mı? Ben silmeyeceğim ama sen bir daha tokat atma. Tamam.
Hep atmayayım mı?
Tamam.
Tamam ne yapıyorsun?
Sıra sıra.
Sen iki kere oynadın.
Sen de ilk kere oynadın. Hı.
O video dahil miydi?
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz şimdi birazdan şeyi de izleyecek Mustafa. Arkadaşımız Mustafa.
O kim lan?
Sen tanımazsın şimdi. Ya bot ya bu şey bot.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi
Buradan Mustafa'ya selamlar arkadaşlar.
500 çaldı.
Buradan Mustafa'ya selamlar arkadaşlar.
Noob görmüş olduğunuz gibi. Noob görmüş olduğunuz gibi. Burada gene bu da gideyim. Bunda Leon.
Aa ben Leon'la oynayacağım.
Ben buradan pro oldum. Edgar'ı ben bir alayım.
Edgar ben senden daha proyum Edgar'da.
Oğlum aksesuar yokmuş lan, aksesuar. Çok iş.
Edgar'da ben senden daha proyum.
Kadın. Şimdi buradan kimi alalım abi? Burada Stu'yu mu alalım ya?
Ya bak.
Stu'yu almayak.
Hadi al bir tanesini ya.
Burada buradan Leon'u alıyorum.
Oylama, oyalama izleyicileri.
Evet, bunu alıyor. Ne oldu? Evet, mal gibi gülüyor. Şimdi orada bir Dynamite var.
Ay ben yiyeceğim.
Evet, orada Resmi 64.
Evet. Ay.
Sus lan. Orada Mortis var şimdi.
Kes lan.
Kardeşi geldi. Şimdi bastım aksesuara.
Arkadaşlar bir daha söyleyeceğim. Buradan Mustafa'ya selamlar. Ve Cebrail abiye. İnşallah o da izler.
Selam.
Beğenir. Arkadaşlar.
Evet, görmüş olduk arkadaşlar, prolum gördünüz mü? Ölümden döndüm orada ama prolum yine sırada, sıra dışı.
Aa görüyoruz bu malı.
Lan!
Aha. Ne oldu lan? Pro.
Mal.
Aa.
Oğlum yapma. Evet hemen basan aksesuarı. Sen bir ona vur Albayrak. Ay beni nasıl yakında alabiliyor ya 9.
Alabiliyor.
Oğlum biz yakın mesafe çıkar kadar değil. Şimdi Amber.
Sinir olmuş.
Selam.
Aleykümselam. Selam.
Ya abi pusmayın Allah'ını seviyorsanız ya. Çok pusuyorlar.
Aynı benim gibi. Pusucu onlarda.
Ben bunu öldüreceğim haydi. Ben mi öldüreceğim? Ya bak yapma.
Ya canım istiyor. Ben alışkınım.
Can çektiğini sana gösteririm ben. Evet şimdi orada Surge var. Beni öldürme şansı çok yüksek. Çünkü son seviye. Ya abi ya. Hadi lan.
Alır seni alır.
Abi o.
Ember alır seni ya. Hı, tamam ya.
Oğlum bak korona var yapma.
Bizim aramızda korona yok ama.
Evet selam.
Orada Ali Mert abiden sabahtan beri kaçıyoruz. Bir şey dedin mi lan?
Evet arkadaşlar 8.
Anca gittin ona yapıştın.
sıradayız.
Yapışkan. Koala.
Oğlum bak yapma yapma. Selamün aleyküm diyoruz. Leon da oradan geliyor. Selam diyoruz. Ya abi nasıl ya? Albay oynamıyor galiba. Ben bunu öldüreceğim. Ben öldürdüm. Çek lan. 6. sıradayım. Haydi ilk 4'te olmak istiyorum. Allah, ben öldürdüm. Ben öldürdüm onu. Seni de öldürürüm. İlk 5'te bitirdik. Oğlum yapma.
Ver, ver, ver. Kazandık mı? Arkadaşlar.
Pislik yapma lan.
Ne bana niye sürüyorsun elim zaten yere? Yok.
Evet bu videomuz bu kadar arkadaşlar, çok uzun oldu.
Yok arkadaşlar ya.
Oğlum kimse izlemez.
Arkadaşlar şimdi bir el daha oynayacağız ve kapatacağız.
Oğlum neden ısırıyor?
Ne? <laughs> Oğlum canım çekiyor lan. <laughs> Oğlum benim ya. Arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar bekle, ben oynayacağım, ben oynayacağım.
Dur oğlum dur, tamam sen.